Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Temel Linux eğitim serimizin beşinci dersiyle karşınızdayım. Bu arada artık kendimi tanıtmaktan vazgeçtim ya ders başlarında. Çünkü bir seri haline getirdik. Galiba benim sesten artık tanımaya başlamışsınızdır. Asgard Education'dan Süvari diye veya Eren olarak da bilebilirsiniz. Hani hangi ismi kullanmak isterseniz, hangisi daha havalı gelirse. Tabii üçüncü lakabımız falan da var. Yani bir zamanlar işin bilek tarafıyla uğraştığımız zamanlardan kalma havalı lakaplarım da oldu yani kullandığım. Neyse bu muhabbetimizi şey yapalım, hemen geçelim bugünkü dersimizin konusuna. Bugün dersimizde sizlerle Linux'ta kullanıcı yönetimi üzerine konuşacağız. Ve ondan sonra kullanıcı yönetimini bitirdikten sonra Passwd dosyalarımıza, Shadow dosyalarımıza bakacağız ve bir sisteme kullanıcı ekleyebilmenin nasıl olduğunu gösterip bugünkü dersimizi bitirmeyi düşünüyorum. Bugün önemli bir konuya değineceğiz. Yani Linux'ta bir kullanıcı yönetimi nasıl yapılır? Linux'ta tabii şu an e, temel siber güvenlik derslerinde elbette ki kullanıcı yönetimleri ve kullanıcı silme ekleme işlemleri çok fazla işinize yaramaz ancak ilerleyen zamanlarda bir Linux, Linux sistem yöneticisi olduğunuz zaman kullanıcıları eklemek, kullanıcılarla işlemler yapmak çok kolaylık sağlamaktadır bize ve birçok noktada bu tarz işlemler yapmaktayız. En azından şu an temel siber güvenlik öğrencisi veya bir temel siber güvenlik araştırmacısı olmak istiyorsak Linux'ta bir kullanıcı yönetimi eklemeyi bilmemiz gerekmekte ve buna göre bir ayar yapmamız gerekmekte. Şimdi şöyle diyelim. Linux işletim sistemlerinde ayarlanabilirlik ve birden çok kullanıcının aynı anda login olabilmesi mümkün bir şekildedir. Yani bir sistem üzerine aynı anda üç dört tane farklı kullanıcı login olup aynı anda işlemler yapabilmektedir. Ancak bu durum Windows'taki çoklu kullanıcı hesabı ile benzer değil. Birden çok kullanıcının sisteme login olabilmesi çok kullanıcılı bir platform sağlanmış olmaktadır Linux işlemlerinde. Linux işletim sisteminde kullanıcılı bilgileri etc passwd dosyasında tutulur. Gruplar hakkındaki bilgilerimiz etc grup dosyası içerisinde bulunur. Kullanıcı şifrelerinin hashleri etc shadow dosyasının içerisinde bulunur. Etc passwd'yi tüm kullanıcılar görebilmektedir arkadaşlar. Etc etc shadow dosyasını ise sadece root, dos, root olan kullanıcılarımız görebilmektedir. Şimdi şöyle etc passwd dosyası kullanıcı bilgilerini saklar. Bir A S C I dosyası her bir kullanıcı için girdi kullanarak saklanır. Yani taslağı şöyle göstermek istiyorum sizlere. İsim, şifre, kit, git, e, yorum, ev dizini teker teker hepsini açıklayacağız. Tabii ben bir terminal editörü açalım kendimize. Nano kullanıcı yönetimi diye veya nano passwd. Şöyle yapalım. Etc şöyle bir tırnağımızı alalım. Etc slash s ya şey olsun ya, küçük harflerle yazalım ki erişimimiz kolay olsun. Passwd deyip tırnağımızı kapatıp bir de nokta sonuna txt dosyası getirerek Aa, şey yaptı ya. Etc passwd olarak directory değil değil mi bu? Aa, directory oluşturmuş direkt. Şöyle yapalım. Direkt nano diyelim. Passwd nokta txt deyip direkt şöyle kapatabiliriz. Hemen oluşturalım. Biraz önceki dediğim şey nasıl bir taslak oluşuyordu passwd nokta txt dosyasının içerisinde. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. İsim, şifre, kit, git, yorum, ev dizini ve kabuk olmak üzere. Şimdi hepsine teker teker değineceğim. bir. İsim. İsim dediğimiz login ismi. iki. Şifre. Şifreler Kali Linux'ta normal bir şekilde tutulmaz. Encrypt edilmiş. S G iki şeklinde arkadaşlar. Encrypt ediliyor. Hashlenmiş bir şekilde bulunmaktadır. Encrypt haliyle şifre diyelim. üç. Kit. Kit dediğimiz daha önce duymamış olabilirsiniz. Yani kullanıcı I D bilgisi. İ harfi İngilizce'de olmayacak. Bu arada o tarz şeylere dikkat edelim. Git. Bu da aynı şekilde e, ilk grup I D'si olarak geçmektedir. Şöyle Türkçe yazalım, Türkçe İngilizce karıştırmayalım. İlk grup I D'si olarak geçmektedir. Yorum, yani yorum arkadaşlar yazmış olduğunuz kullanıcıya ait, kullanıcıya ait belirtmiş olunan yorum olarak başlık atabiliriz. Genelde sistem yöneticileri buna e, kullanıcının gerçek ismini vermektedir. altı. E, ev dizini. Yani ev dizini olarak yukarıda belirtmiştik. Bu ne oluyor? Yani kullanıcının slash home. Hemen şuraya şöyle tırnağımızın içerisine alalım. Şu şöyle olsun. Şuradaki boşlukları silelim. Normalde koyuyorum ama home dizinini gösterir. Yani şu şekilde arkadaşlar. Şimdi normalde bizim Kali Linux'taki kullanıcımızda ne vardı? Şimdi normal bir home dizinim benim bu şekilde. Bakın şöyle geliyorum hemen tek açalım bir dosya yönetimimizi. Bakın bu benim e, Kali kullanıcısının home dizini olarak gözükmektedir gördüğünüz üzere. Şimdi her biz yeni bir kullanıcı eklediğimiz zaman buradaki dizin değişecek ve ona bağımlı bir şekilde kendine ait bir dizin göstermektedir. Ve diğer kısım yedinci kısım, yani yedi aşamadan oluşan kabuk. Kabukta ön tanımlı olan shell, shell'imiz geçmektedir. Ee, Shell bilgilerinin detaylarına e, ilerleyen derslerimizde değineceğiz sizlerle beraber. Etc passwd dosyasının görünümünü de sizlerle bir açalım. Şöyle bir new tab diyelim veya new tab değil bir terminal daha açalım kendimize. Temiz olsun. Sudo su deyip yine root kullanıcı haline geçiyorum ve ekranımı temizleyip hemen e, etc cat slash etc slash passwd deyip passwd dosyamızın içerisine bakıyoruz şimdi.
Yani E T C passwd dosyamızın görünümü gördüğünüz üzere bu şekilde. Ve, e, burada biraz önceki belirttiğimiz gibi gerekli şeyler burada gözükmektedir. Bir de E T C grup dosyamız var. Hemen biraz önce bahsetmiş olduğumuz, onun da bir ben sizlere görüşünü, hemen, e, görünüşünü bir okumak, göstermek istiyorum. E T C group. Gruplarımız gözükmekte burada da yine aynı şekilde gördüğünüz üzere. En başta root'umuz gözüküyor ve sonrasında sistemimizdeki diğer gruplar karşınızda gözükmektedir. Tabii bu bir sisteme yönelik ayarlı bir Kali Linux olmadığı için buradaki durum daha farklı bir şekilde göstermekte. Mesela bakın gördüğünüz üzere Shadow grubu, Video, Games, Users, Render, MySQL. Buraya tabii gruplar ekleyebilir ve, e, şeyler de yapabilmekteyiz aynı zamanda. Grupla ilgili de göstereceklerim bu kadar. Hemen devam edelim. Passwd T X T'yi oluşturmuştuk. Şuraya bir, e, küçük bir başlık atmak istiyorum. Çünkü bir şeye de değineceğiz daha. E, içeriğinde gözüken, e, bilgiler diyelim. Şöyle bir başlığımızı atalım. Hemen aşağı gelelim. Şöyle yine bir tırnağımı çekeyim ben şöyle çizgimizi. Yeterli olur. Şimdi de E T C Shadow içerisindeki gözüken bilgilere değineceğiz. Şöyle şu şekilde ayarlayayım. Normalde bu tarz şeyleri slide'dan yapıyorum ama e, temel Linux eğitimi olduğu için sizlere ben e, slide'dan ilerlemek yerine direkt tüm işimizi terminal ekranında veya basit metin editörleriyle yapmak daha iyi oluyor. Yoksa Kali Linux'ta da çeşitli metin editörleri var. İlerleyen derslerimizde değineceğiz. Hani gör grafiksel arayüzlü, onun dışında herkesin belası olan Vim metin editörü var. Allah <laughs> belasını vermesin. Birçok genelde hiç sevilmez, sıkıntılı olan. Hemen E T C Shadow içerisinde gözüken bilgilere de bakalım. İsim, şifre, son değişim, min, max, uh, warn, uh, inactive. Şöyle yapalım bir dakika. Uh, inactive. Ondan sonra expire ve flag. Şimdi bunların da teker teker detaylarına sizlerle beraber değinelim. Şöyle bir dakika şöyle alayım. İsim yine aynı kullanıcı adı olarak geçmektedir. Ee, diğerimiz şifre. Şifre şu şekilde gözükmektedir. Yine e, encrypt edilmiş şifre olarak gözükmektedir. Ya da şöyle yıldız işaretim nerede? Ya da e, ünlem varsa, yıldız ya da ünlem varsa hesap bloklandığını bildirmektedir. Bloklanmıştır tarzında bir geniş zamanda kullanalım. üç. E, son değişim. Yani son değişim nasıl oluyor? Yani şifre şifremizin şöyle şifremizin ah bir yazamadık şifre, şifremizin kes, e, değişmiş pardon şifrenin şifremizin değiştiği günden itibaren kaç gün geçtiğini göstermektedir. dört, dört, dört numaramız neydi bizim? Min. Min ne olarak geçmektedir? Hemen onu da sizlere göstereyim. Min e, şifrenin değişmiş olabileceği günden önce kaç gün geçmiş olduğunu göstermektedir. Gördüğünüz üzere çok detaylı bir şekilde arkadaşlar tutulmalar sağlanmaktadır. Bunları Shadow kendisi otomatik olarak Linux yapmaktadır ve gerçekten hani bir Windows makinemizde yapabileceğimiz işlemlerden çok daha farklı bir şekilde çok geniş bir alana sahibiz. Şu an sizlerin de hani hoşunuza gitmeye başladığını kesin olarak düşünüyorum. Şifrenin kesin olarak değişmiş olduğu e, günden günden sonra kaç gün, yani birisi günden önce birisi günden sonra kaç gün geçmiş olduğunu göstermektedir. Hemen altı numaramıza geçelim. altı numaramız neydi? Warn. Yani şifrenin <clears throat> çok affedersiniz. Warn. Şifrenin geçerliliğinin e, dolmadan kaç gün önce uyarı vereceğini bildirir. yedi numaramıza gelelim. yedi numara. Inactive. Hesap bloklanmış duruma geçtikten sonra kaç gün geçmiş? Bunun bilgisini göstermektedir. sekiz. Ee, expire. Hesabın e, bloklanmış bloklanmış olduğu gün sayısı olarak geçmektedir. Ve dokuz son olarak flag, yani rezerve edilmiş alan olarak gözükmektedir. Nasıl diyeyim yani sizlere, kullanılmayan bir kısımdır. Bu şekilde hani ben notlarımı almışım. Rezerve edilmiş, şöyle yapalım, edilmiş alan diyebiliriz. Şimdi aslında şöyle bunu bir not olarak tutup aşağısına isterseniz şeyleri de gösterebiliriz. Onun dışında başka burada e, gösterebileceğim bir şey var mı?
Ee, başka hani şeylere değindik. Mix, warn, inactive, expire ve flag kısımlarına değindik. Başka da şu anlık göstereceğimiz bir şey yok. Hemen terminalimizden şeyin de bir görüntüsünü sizlere alalım. Cat etc shadow diyerek shadow dosyasını gördüğünüz üzere görüntüleyebilmekteyiz. Şimdi biraz önce bahsetmiştik. Hemen root'tan bir değinelim. Root'umuzun şifresi hash olarak duruyor tabi. Burada hashlenmiş bir halde. İsterseniz kırmak isterseniz uğraşıp deneyebilirsiniz bu arada videoyu durdurup hash'i. Hemen şöyle expire diyelim. İngilizce kullanalım. Ve Ctrl Shift V deyip yapıştırıyorum. Şimdi neydi ilkimiz? İsim. Yani root. İkincimiz neydi? Kullanıcının şifrelenmiş şifre kısmı. Gördüğünüz üzere burada şifremiz gözüküyor. Şifremizin son e, değişim tarihi üzerinde itibaren kaç gün geçtiğini göstermekte. E, hesabımızın bloklanıp bloklanmadığına dair bilgiler burada gözüküyor. Herhangi bir şey gözükmemekte bizim hesabımızın bloklandığına dair. Bu arada çok affedersiniz, küçük bir kısmı ben sizlere aktarmayı unuttum. Benim hatam. Şimdi şu warn'dan sonra kısım, warn'dan sonraki kısım yapı olarak geçmekte Shadow'da. Ben bu kısmı sizlere bahsetmeyi unuttum. Çok affedersiniz. Şöyle yapı deyip noktalı virgülümüzü atalım ve şurayı şöyle bölelim. Aynı zamanda şuradan da bu kısmı da bir bölmek istiyorum. Ee, şöyle yapalım. Aynen şu warn'dan sonraki kısım yapı olarak geçmekte. Şöyle bir boşluk bırakalım. Şu şekilde yapalım. Oh, no, no, no. Şöyle yapalım. Warn kısmında şöyle bölmek istiyorum. Heh. Şimdi benim bilgisayarım min, max ve son değişim zamanları hakkında bilginiz gözükmekte gördüğünüz üzere. Burada da yine örnek olarak belirtmiş olduğumuz root şeyinde de yukarıda vermiş olduğumuz örneğin aynısı yine karşımıza çıkmakta. Yani buradan detaylarına bakarak videoyu durdurup şu kısmı inceleyerek gerekli şeylere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi etc Shadow, Passwd ve grup kısımlarını gördük. Ee, videomuza şöyle sisteme kullanıcı ekleme ve sistemden kullanıcı silme kısmını bir sonraki derste devam edelim. Çünkü bu videomuz on beş dakika kadar olmuş. Hani sizleri de sıkmak istemiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere o zaman. Hepiniz hoşça kalın.